Oynayacağız. Akinator oynayacağız bugün. Bu sefer Simge'yi soracağız. Siz olmadan biraz söyledik biz. Kuzey Baba oyundayı bilemedi ama şimdi Simge'yi soracağız.
Sese geldi çıktı.
Karakterin bir oğlu var mı?
Yok.
Hayır. Karakterin İzmir'de mi yaşıyor? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin oğlu var mı? Hayır. Karakterin babası ünlü biri mi? Hayır.
Hayır.
Karakterin Roblox ile alakası var mı?
Evet.
Evet. Karakterin panda mı? Hayır. Karakterin Hayır.
Hayır.
Karakterin evli ve çocuklu mu?
Hayır.
Hayır. Karakterin Brawl Stars diye bir ilgisi var mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin erkek kardeşi var mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin gerçek adı ile mi tanıyor?
Evet.
Evet. Karakterin soyadı Karataş mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin ünlü biri mi?
Hayır. Hayır. Ünlü değil o.
Hayır. Karakterin 14 yaşından büyük mü?
Hayır.
Hayır. Karakterin iki kişiden oluşan bir YouTube kanalı mı var mı?
Hayır.
Var. Duru'la videosu var.
Aa, evet var. Bizde de var.
Evet. Karakterin çocuk mu? Evet.
Egemen Kaan.
Aa, Simge'yi bilemedi.
Arkadaşlar şey. Oğlum kız çocuğu mu dersi çıkardı değil mi ses?
Kız çocuğu dese çıkardı.
Egemen Kaan.
Hayır.
Evet.
Evet, devam edelim. Şimdi neyi soralım arkadaşlar?
Simge'yi tekrar sorun bak bilirim kız.
Bu sefer Duru'yu soralım.
Tamam.
Bu sefer Duru'yu soralım. Karakterin küçük erkek kardeşi var mı?
Hayır.
Bilmiyorum ben.
Hayır yok kardeşim.
Tamam, hayır. Karakterin basketbolcu mu? Hayır tabii ki. Karakterin Fenerbahçeli mi? Bilmiyorum. Karakterin sporla bir bağlantısı var mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin sakalı ve büyük... Hayır, tabii ki de hayır ya.
Bıyığı var mı?
Karakterin kadın mı? Karakterin erkek mi? Karakterin bir kadın mı?
Kadın büyük büyük kız demek.
Karakterin sarı saçlı mı? Karakterin diş teli kullanıyor mu? Hayır. Karakterin abisi var mı? Karakterin YouTuber mi?
Evet.
Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin YouTube'a sayesinde ünlü oldu.
Hayır yok.
Ünlü mü bilmiyorum.
Ünlü değil.
Karakterin hiç evlendi mi? Hayır.
Tövbe estağfurullah.
Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin ile hayır. <laughs> Karakterin kız mı? Evet. Karakterin 10 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin iki ismi mi var? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin Müslüman mı?
Hayır.
Evet. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin saçı kısa mı?
Hayır.
Hayır.
Neden eve var?
Aa, bilmiyorum. Karakterin Mesut mu?
Hayır. Karakterin 10 yaş, 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu?
Evet.
Evet.
Evet, tanıyor bizi.
Karakterin sana bizzat tanımakta mı?
Hayır. Sen reklama neden bastın?
Bilmiyorum. Yanlışlıkla oldu. Çık şuradan.
Karakterin bizzat bizi tanımıyor. Çok iyi tanımıyor.
Evet. Çok iyi tanımıyor arkadaşlar.
Çok iyi tanıyor. Bizi kaç gündür biliyor.
Duru'yla pizza yedik biz. Evet, Duru'yla.
En baştan Duru'ya tekrar soracağız.
Arkadaşlar ne yapacağız? Tekrar.
Ha, şu süre bitti.
Evet. Tamam, tekrar soralım. Karakterin YouTuber mı?
Bilemedi yani.
Evet. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin
Hayır.
silime yapıyor mu? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin Meryem Can ile karakterin 18 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin 15 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin kendi kedisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu?
Hayır.
Hayır. Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakterin hayır. Karakterin kahverengi saçlı mı?
Evet.
Evet. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin Roblox ile alakası var mı? Evet. Karakterin annesi yaşıyor mu?
Evet.
Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Evet. Karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Hayır. Karakterin gerçek hayatta gördün mü?
Evet.
Hayır. Telefonda gördüm. Karakterin seninle konuşuyor mu?
Evet.
Evet. Karakterin ünlü biri mi? Hayır. Karakterin aynı okulda okuldu?
Hayır.
Hayır. Karakterin bir marka spor. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu?
Hayır.
Bilmiyorum. Ünlü mü bilmiyorum. Karakter hiç göze geldi mi? Hayır. Karakterin seni mi kontrol etmek? Karakterin ücretsiz göster. Hassas için bir tekrar oyna.
Bilemedi bile.
Bir şey bilemiyor. En akıllıcıyım falan değil ya.
Ama sese gelebildi sadece.
Belki de. Şimdi kimi soralım? Mustafa.
Süre bitiyor hadi.
Süpermen. Süpermen. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin YouTuber'dan mı? Hayır. Karakterin 40 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin Türkiye'den mi? Bilmiyorum. Karakterin bacakları var mı?
Evet. Karakterin yaşıyor mu? Hayır. Karakterin öldü mü?
Hayır. Hayır.
Karakterin bir çizgi filmden mi?
Evet.
Evet. Karakterin bir hayvan mı? Hayır. Karakterin TRT Çocuk'ta mı oynuyor mu? Hayır. Karakterin kötü mü? Hayır. Karakterin bir maske mi takıyor? Hayır.
Hayır.
Karakterin kasları ile mi ünlü? Tabii ki de. <laughs> Karakterin lakabı reis mi?
Hayır.
Hayır. Karakterin yeşil renkte mi? Hayır. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin kırmızı pelerini var mı?
Evet.
Evet. Karakterin Superman filminde rol aldı.
Zaten Superman.
Evet. Tabii ki de. Clark Kent Superman.
Superman bildi.
Buradan da öğreniriz gerçek halini Superman'in. Clark Kent arkadaşlar, bilmeyenleri biliyorsunuz.
Kent Superman.
Clark Kent ünlü bir haberci.
Superman.
Evet.
Aa, gerçek hayatta da Superman.
Yok. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.